Evet arkadaşlar, artık Tolbox kullanıyor. Ay neydi ya? Artık Tolbox kullanıyorum. Çok eğlenceli vallahi. Bakın bakın el hareketi yapacağım şimdiki. Biraz kayıyor ama. Çok güzel oğlum ya. Şöyle de yapıyoruz. Bekle, hemen şöyle bir yapayım. Çok güzel arkadaşlar, işte böyle yamultma da vardı şurada, nerede? Bu şey. Başın. Oğlum bu ışınlanmaydı değil mi ya? Oğlum ne yapacağım ben şimdiki? Ha bak, yamulma bu da. Ne oldu oğlum? Sürümü yani neydi lan? Kaçtı sürüm? Onu bile unutuyorum ya arada sırada. Arkadaşlar sürüm 1.20. Yok lan. Bekle arkadaşlar. Şimdi çıkıp önce bir çıkayım. 1.18.10 İşte buradayız. Lan ne oluyor? Burada arkadaşlar tam şuraya bakın. Şurası. Şimdi benim dünyam şu dünya. Oraya şimdi giriyorum. Yeni açayım ha? Açayım. Arkadaşlar yine şey geçiyor. Açıyorum böyle. Çok eğlenceli bu arada. Oğlum niye çalışmıyor bu? Tövbe station. At gitsin. Neyse. Oğlum ya. Hadi gir sen de, 32 saattir bekliyorsun. Heh. El hareketi, el hareketi, el hareketi. Bakın el hareketiyle sabah yaptım.
Daha çok arkadaşlar bu arada bakın ben burada kendim yaptım. Normalde olmuyordu. Ben komutlara girip yapıyorum. Bekle. Bu neydi? Tam hiçbir şey değil. Arkadaşlar o önümdeki kişiye çok iyi vuruyorum. Bak o, bak o. Oraya vuruyorum. Gözüküyor mu? Bakın. Bakın şuraya vuruyorum. Beyaz gibi gözüküyor işte. Oraya ona vuruyorum, bekle. Bakın. Oo, çok iyi lan. Ben beğendim bu Toolbox'u. Girip oynayacağım arada sırada. Artık Toolbox'tan devam edeceğim arkadaşlar. Modu da yani mod da yaparım ama başka sürümlere geçerek yapacağım da oğlum. Neyse. Dün linkte bir sorun çıktı, onu düzeltmeye çalışıyorum. Olmuyor. Hani basılmıyor. Biliyorum. Şöyle. Belim ağrıdı ya. 2 saattir aynı yere oturuyorum. Şu çok iyi bakın. Bu çok iyi. Baktığın yere şimşek çarpıyor. Nereye bakarsam oraya şimşek çarpıyor. Şunu bir indireyim. El hareketini en çok beğendiğim el hareketi. Şimdi lana elimin ayarını, bu yamulma, bu ışınlama işte arkadaşlar. Şöyle. Bu böyle yapıyor. Nitroksin şeyi. Böyle ız. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüş. Şaka şaka. Bitmedi. Önce bir şunların komutuna bakalım. Neredeydi o? El kaldırmaya bakalım. İlk önce oğlum ya.
Evet arkadaşlar. Bakın. El kaldırma, play animatör işte siz yaparsınız. Şöyle. El indirmede böyle yıldırım, Summon Lightning Bolt 10. Öyle. Işınlanma direkt böyle zaten. Evet. Nitroksin etkisi işte. Böyle yamultma da bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle mod gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Ben kaçar. Bye bye.